Tarih 20 Ocak 1942. Yer İstanbul Limanı. Geminin adı Kurtuluş. Hedef Pire Limanı. Navlun toplam 1800 tonluk gıda maddesi. Özellikle balık, lakerda, fasulye, nohut ve patates. Ayrıca Yunanlı gazetecilere verilmek üzere Türk gazeteciler tarafından hazırlanan 350 koli yiyecekle İstanbullu Rumların gönderdikleri yüzlerce yiyecek paketi de itiş kakış ambarlarda kendilerine yer bulmuş. Bu, açlıktan kıvranan Yunanistan'a Kurtuluş gemisinin 6. seferidir ve ne yazık ki son seferi olacaktır. Şimdi biraz gerilere dönelim, Türkiye'nin 2. Dünya Savaşı'nda Yunanistan'a gıda yardımının perde arkasına bakalım. Tarih 28 Ekim 1940. Faşist İtalya'nın Yunanistan'a saldırısını Yunan halkı inançlı bir ulusal savaş vererek sınırlarının dışına püskürtür. Ancak Mart 1941'de Almanya Balkan sorununu müttefiki İtalya'dan devralır. Naziler Yugoslavya'yı hızla ezerek 6 Nisan'da Yunanistan'a girecek, 9'unda Selanik'e ve 27 Nisan'da Atina'ya ulaşacaklardır. Almanlar Yunanistan'a girdikleri andan itibaren her şeyi, özellikle un, peynir, et ve başka işe yarar ne varsa toplar. Alman endüstrisinin hammadde ihtiyacı da işgal ettikleri ülkelerin fabrikalarından, madenleri ve tarlalarından karşılanır. 1942 kışında bu koşullar Yunanistan'da büyük açlığı doğurur. Açlık, yoksulluk ve açlığa bağlı tüberküloz gibi hastalıklar sonucu 1942 kışında Atina ve Pire'de her gün ortalama 300'er kişi hayatını kaybetmeye başlar. Durum gerçekten umutsuzdur. Bu koşullar altında Türkiye, Yunanistan'a gıda yardımı yapma kararı aldı. İkinci Dünya Savaşı'nın karne günlerini yaşayan Türkiye'sinde de durum pek parlak olmamasına rağmen karar hemen uygulamaya konuldu. Masraflar için Türk Kızılay'ının yanı sıra müttefik devletler de devreye girdi. Türkiye'nin yardımlarını taşıyan ve ilginç bir tesadüfle adı da yaptığı işle son derece uyumlu olan Kurtuluş Kuru Yük Gemisi, Ekim 1941 ile Ocak 1942 tarihleri arasında toplam 5 seferde binlerce ton gıda maddesini Yunanistan'a taşıdı. Gazetelerin verdiği bilgilere göre Kurtuluş, Pire Limanı'na doğru her yola koyuluşunda İstanbullular tarafından mendillerle uğurlanıyor ve Yunanistan'a uğurlar getirmesi dileniyordu. Ne yazık ki Kurtuluş 6. seferini tamamlayamaz. 19 Ocak'ta ağzına kadar yiyecek dolu ambarı ve üzerinde 39 Kızılay görevlisiyle yola koyulan gemi, 20 Ocak'ta çıkan fırtına nedeniyle Marmara Adası'nın Pulatya Burnu civarında hızla kayalıklara bindirir. Gemideki görevlilerin hepsi kurtulur. Ancak Kurtuluş, aldığı yaralar nedeniyle hüzünle ve ağır ağır olanca yüküyle Marmara'nın derinliklerine gömülür.
Kurtuluş'un batışı yardımları sekteye uğratmaz. Mart 1942'de görevi Dumlupınar vapuru devralır. İnönü hükümeti Yunanistan'a 50 bin tona kadar gıda maddesi gönderme kararı verse de hem Türk yardımları yetersiz kalmakta hem de Türkiye'de de buğday sıkıntısı çekilmektedir. Şubat 1942'den itibaren Kanada ve İsveç'in de Yunanistan'a gıda yardımı yollayan ülkeler kervanına katılmasıyla Yunanistan'daki açlık problemi halledilir. Yine de savaşın son yıllarında bile Pire Limanı'na Tunç, Güneysu, Konya, Aksu gemileri yiyecek taşımayı sürdüreceklerdir. O uğursuz fırtınanın çıktığı günden bu yana, yaptığı kutsal işin gururuyla Marmara'nın derinliklerinde sessizce yatan Kurtuluş'unsa bugün, işin uzmanlarından başka hatırlayanı yoktur.